Hepsi çalışıyor. Bu da beş yüz lira. Öyle gördüm, merak ettim. Keskin doyurucu. Çay biçme makinesi galiba bu. on lira vereyim mi abi hepsine?
Ver ver.
on lira veriyorum bu da hepsine. Bastıralım. Ama çalışıyor. Tamam. Bana kaç olur? Montlar on lira. Bir de aksiyon kamerası. Abi tripod ne kadar?
O mu? elli lira.
Çok diyorum be abi. iki yüz elli mi abi bu? iki yüzlü. iki yüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Bugün biraz geç geldim. Aksilikler falan yaşadım. Kameranın aksesuarlarını falan unuttum. Saat şu an iki neredeyse. Böyle bir dolaşalım bakalım, hem akşam pazarını çekmiş oluruz. Yani bu video akşam fiyatları, akşam fiyatları nasıl oluyor, hangi ürünler kalıyor, bozuk mu, şey mi, o, oyun gibi bir şey olacak. Takip etmeyi unutmayın, abone olun yani. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
Furkan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın? Okul başladı mı?
Ben gitmiyorum okula ya.
Ha, gitmiyor musun?
Ben lise, üniversite tutturamadım. Üniversite olmadı. Ben lise bitirdim.
Liseyi bitirdin.
Bu sene bitirmişti lise, üniversite olmadı. Kaldı mı?
Üniversite için bekliyor musun şu an?
Bir sene kaldı. Bir sene, sene bir daha sınava gireceğim. Teste bakmaya gelmiştim o yüzden de yok galiba.
Test şunlar var ya.
Abi bu antrenmanlar matematik.
Türkçe var bak. Şöyle.
Bu nasıl bir şeymiş? Yok be abi.
Sosyal bilgiler. Bu eski değil mi bu?
O ta şey başka. Eski. iki bin on beş yazıyor.
Başka da var mı?
Neyse artık haftaya bakalım. Zaten bugün de bu saatte geldim. Geç geldim ya.
Geç geldin.
Şu aparatı unutmuşum evde. Bir daha eve gittim.
Hadi ya.
Abi.
Furkan nereden geliyorsun sen?
Çekmeköy abi.
Çekmeköy. Bayağı da uzak ya.
Bayağı uzak ya.
Nasıl geliyor?
Metrobüsle. Metrobüsle geliyorum buraya işte. Ma orada metrobüse bağlanan metro var. Metroya bağlı binip geliyorum buraya. Olta var mı?
Olta?
Var mı?
Olta yok ya.
Geliyor mu? Ara sıra.
Ya bu olta şeyleri var mesela.
Ne bu? Kanca. Ha bunlar şeyleri, kancası falan. Şu dolanmış mı?
Şu onun aparatı herhalde. Şöyle aslında bu, bunlar birleşik de koparmışlar ya. Şöyle.
Ne ki?
Bunlar kanca kanca. Baksana.
Bu tornavida değil mi abi?
He?
Bu ne?
Şey e, kanca ya bilmiyorum.
O kanca da bu şey e, pullu kanca da. Onu biliyorum da bunun ne olduğunu bilmiyorum. Değişik bir şey bu.
Ağırlıkların bir önemi yok ya ama şu kancalar var. Boncuklar var. Ağırlık için.
Ya bu normalde şunu böyle e, bu bunun aparatı oluyor.
Aha. Ne kadar diyorsun abi bunları böyle? Hepsine.
Şöylece bu da onun değil mi?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum da bakarız ya, bir şeye bakarız ha. O üç tane de demi var ya bir de.
Öylece. Ha şunlar bunlar farklı yalnız ya. Bunların tanesine on diyor.
Ha, onlar gerek yok bana ya. Bunlar ne kadar diyorsun?
Onlara öylece yirmi.
Böylece yirmi diyorsun. Bunun ne olduğunu anlamadım hala ya. Şu şey zımbırtı. on lira vereyim mi abi hepsine?
Ver ver.
on lira veriyorum bu da hepsine.
Onları
Bir küçük poşetin varsa eğer sana zahmet.
Furkan şöyle sana janjanlı bir poşet.
O çok iyi olur o. on numara olur o.
Evet şöyle janjanlı bir poşet.
<laughs> Evet, pembe.
Furkan kardeşimize hayırlı olsun.
Kırmızı kırmızı. Ha, onları da katalım.
Bunları şöyle.
Tamam, başka bir şey yok galiba değil mi?
Başka kaldı mı?
Yok abi yok. Başka bir şey yok. Eyvallah.
Bereket versin.
Sağ ol abi.
Teşekkür ettik her hafta uğradığın için.
Rica ederim. O zaman görüşürüz abi. İyi satışlar sana. Değil mi ya? Bu şekilde salata şeyi doğramak için. Böyle bıçaklar var. Bunlar yirmi lira dedi. yirmi beş dedi abim de yirmi, yirmi olur dedi. Bir tane çocuğa. Öyle gördüm, merak ettim. Keskin ucu.
beş lira.
Ne kadar o? yirmi lira. on lira olmaz mı? Nerede var yırtık, göstersene bir. Bakayım bir. Ver ver bana. Hoppa, yırtık şurada. Şurada şöyle bir koyayım ben sana. Bak deneyeceğim şimdi. Şurada bir yırtığı var. Benim al terzi dikebilirse ama dikilir mi ya bu? Şu şekilde şuradan dikse. Gelse şöyle. Sonra şöyle yapsa. Şöyle bir dikse. Olur, ben iyi olmaz. İşilir bu. Kollarında bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şunda bir şey var mı? Ha, şurasında da bir yırtıklık var.
Bayağı bir yırtık var ya. Ayaklarında bir şey var mı? Yok, şurada bir yırtıklık var. Bunun da yapıldı ya. Bu da bir şey değil de. Şöyle içten geçmeli olacak. Şu şekilde şuraya geçme olacak. Yapılır. Yapmak değil, yapmaz değil de. Böyle ayarlanır. Bu şekilde bir şey toplanıyor. Alalım mı? Kanka verirsen yedi alayım. O kadar çok yırtığı yoktu. yedi liraya ver. yedi liraya aldım.
Parça bu, bir şey değil. Parça bu, küçük minik. Alabilir miyim?
yedi liraya onu aldık komple. Paketleyemedim. Ben gelmedim mi size? Sonra şuradan beraber. Tamam tamam, sen parayı al. Çek at parayı. Bu ne kadar amca? Bu ne kadar? beş lira mı? Hemen bir deneyelim. Işık yanarsa direkt alırım sana. Bunlar çok bozuk olmaz. Tefal'in sonuçta sağlamdır bu. Aa, şunun şey yok. Kilitli. beş lira veriyorum ya. Kilitli sen bir daha uğraşmayayım açmaya açmaya.
Topkapı mühürleri, zümrütler.
Al amcam beş liranı. beş liraya al. beş lira dedin ya. Bu te terazi terazi. beş lira dedin amca. <laughs> Bir an vazgeçiyordu. Ben çantaya atayım o amcam parayı verene kadar. Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol.
Burada bir şey görmüştüm ha. Çay biçme makinesi galiba bu. Değil mi abi? Çay biçme makinesi. Ne kadar abi bu? yüz lira. Çalışıyor mu? Markası neymiş? Gardena. Değişik bir şey, yüz lira. Uçuyor sağlam yani, çok pis değil. Ee, Çalışır mı? Şöyle bastıralım. Ama çalışıyor. Ama şu şekilde kapak bant da olur buna. Dur bakayım. Ve bunu kapatma tuşu yok mu ya? Tamam, basıyorum. Ne basıyorsun? Bir yükseliyor. Anladım ama şurası çıkmış. Bakacağız. Kapağı varsa ya şuralarda. Bunun kapağı var mıydı abi? Biliyor musun? Kapağı var mıydı bunun? Bilmiyoruz. Belki gözünden görmüş dedim ama bilmiyorum. Şuralara bakalım bir. Yok, kapak kapak yok bunu ya. Abi bunu üç lira veriyorum. üç veriyorum, üç.
Sen çal, sen çal, sen çal.
Eyvallah, kolay gelsin. üç liraya aldık bunu da. Kaç dedin abi üçüne? Üçüne kaç dedin?
Üçünü.
Aynen, göstereyim mi?
O on beş. Senesi on beş.
Neyi?
Senesi on beş, sana üç alsa ona sayar. Senesi ona sayar.
Neyi anlamadım. Tanesi on lira mı? otuz lira yani.
Senesi otuz, üç otuz ya.
Üçü otuz lira. Çok abi ya.
Çok değil.
Ben üçünü on beş lira demeyi düşünüyordum. Sen öyle demeyince. Çok verdin abi.
E ne vereceğim?
Üçünü on beş veririm ben.
yirmi beş.
Yok yok abi vallahi.
Tamam, tamam yirmi.
Vallahi olmaz. on beşe vereyim tamam.
Al al. Ya mal açılmıyor ya. Satıyorum satıyorum açılmıyor ya. Mal çok var.
Şu üç tartıya amcamıza verdik. Şu üç tane tartıya aldık.
Şuna kadar.
Daha bir takipçi geldi ama gitti galiba. Gördü tartı aldı mı? Şu üç tanesi. Şöyle bak görüyorsun. Şu üç tanesi şöyle.
Bu ne oluyor?
Aşağı şöyle göstereyim. Daha rahat. Siyah, mavi, bir de beyaz. Şey pembe. Ben şundan çok almıştım.
He?
Görebiliyorsunuzdur. Çok sattım. Falan.
İkisine?
yirmi beş.
Eyvallah.
O on beş.
Kolay gelsin amcam. Şu ne kadar abi? Abi. Tripod ne kadar? Çok diyorum be abi. Şu güzel bir şeymiş. Şu güzel bir şeymiş ama nasıl bir şey?
Oo, çok bile çalışıyor. Bu, bu bize masrafa sokar. Böyle dört tane büyük pil çalışıyor. Acayip bir şekilde masrafa sokar. Hatta içi mahvolmuş, su girmiş. Dur bakalım. Ağırlıklar var. Keman var. Ama benim ilgimi çeken bir şey burada yok. on lira. Montlar on lira. Şöyle. on lira. Kürk de var. Bu da kürk. on liraymış. Erkek montu yok, buna bakıyorum. Şöyle bir ceket var. on lira. Ne alırsan on lira. Burada dayıların giydiği ceketler var. Bunlar da on lira. Başka ne var? Şurada çocuk ceketi var. Bu da on lira. Şöyle kot var. Bu da on lira. Böyle güzel şeyler var. Çıkıyor. Her zaman güzel şeyler çıkabiliyor.
Lan normal satış fiyatı nerede?
Xiaomi'nin Xiaomi'nin şeyi bu. Ee, ne diyeyim size, aksiyon kamerası. Çalışıyor mu? Ama bunun arka ekranı olmuyor ya. Şöyle açınca oluyor mu? Geliyor muydu? Yok, burası batarya yeri. Bunların ekranı yok. Şu neymiş? Ya bu sen var, saçma marka. Hele hele şu çok saçma bir marka. Bunlar satılıyor yüz liraya, A yüz bir'e şu an var. Şular güzel değil. Şu biraz iyi ama işe yaramaz.
Bir şey soracağım kaptan ya.
dört yüz elli lira.
Bunun aynısı bende var da şeyini e, ne diyor, iCloud şifresini bilmiyorum öbür tarafın. İş yapar mı?
dört yüz elli T L.
iki yüz lira masraf var onun. Kırılma, kırılıyor ama kırılıyor.
O çalışıyor. dört yüz elli T L bu da.
Hayır, ben sana getirsem alır mısın?
Bir abi istiyordu ama
Tertemiz. Hangi seri?
güzel ürünler var.
Vallahi iki olması gerekiyor.
Ben onu bir arayayım olmazsa.
Görmem lazım. Bu kaç?
Bu da iPhone. iPad yani.
Bu da iki, aynısı.
Hepsi çalışıyor. Bu da beş yüz lira. Bunlar değil mi abi fiyatları? Şuraya sana şeyler. iki yüz elli mi abi bu? iki yüzlü. iki yüz. Sıfır.
Ne o?
Gimbal abi. Bu kameralar için senin çok bir şey. Bu kamera takıyorsun düz tutuyor.
Aynen.
iki yüz lira. Neymiş markası? Hohem diye bir şey. Bilmiyorum ki güzel midir, sallanır mı?
Şu joystick ne kadar? Hangisi? O yüz seksen.
Bakalım delik mi?
Çalışıyor mu? Çalışıyor. Sende Wii var mı peki?
Var. Sen bir ben istiyor musun? Ben
Wii'yi de satalım. Ya ben aslında bir tane oyun konsolu
Yok, bunda bir şey var ya.
Yani
Bunda bir şeylik var. Anlamadım.
Yok yok. Televizyon için PlayStation üç düşünüyorum ya.
PlayStation üç zaten
dokuz yüz lira olmuş ondan.
Anladım çünkü aslında böyle bir sallantı oluyor.
Ben verdim.
Diyorlar. Baya turuncu yeşil. Kaç lira diyorsun sonra?
Ne yaparım onu?
Kaç yaparsın?
yüz lira sana altmış lira yaparım.
altmış lira yaparsın. Ya geçen hafta vardı pembe bir şey. Pembe beyaz bir şey vardı. Bitti değil mi o?
Bitti ya.
Ben iki tane alacaktım ama uzun alacaktım böyle.
Dört tane pazara çıkıyoruz abi, kalmadı.
O...
Sabah vardı gene iki üç tane, onlar da gitti.
Odur. Şuna bir bakabilir miyim sana zahmet abi? Güzel midir bu ya?
O sağlam, onlar çalışıyor.
Şeyine bakalım. Aha, kaos koptu. Çıktı. Bir yerden bir şey çıktı. Şuradan çıktı. Şuradan çıktı.
beş lira olur.
Hafta getirir misin abi güzel?
İnşallah.
Çünkü bunun şuraları yamuk hep yamuk ya. Bunu beğenmedim. Bu ben beğenmedim de şu nasıl? Bunda kulpu yok. Ona motor lazım. Şu kamçıya motor lazım. Kamçı güzel de motor
Ekran klavyesi de indirdim.
yok. altmış lira güzel ama.
Ne kadarmış abi bunlar?
Tanesi beş lira abi içindeki. İçindekiler var ya.
Tane.
İçindeki tane bile beş lira. Ama şurada güzelleri var. Yem takmıyorsun abi, bunu koyuyorsun.
Hı, evet.
Ama bunların bazen kanca oluyor, bunda kanca yok, ben anlamadım.
Bunlarda yok kanca.
Kanca yok, belki yoktur ama.
Yok yok.
Çıkmaz mı abi o zaman da?
He?
İğneden çıkmaz mı?
Buna takıyorsun iğneyi, sırtından veya altından çıkarıyorsun. Ağzından takıp bir numara, iki numara kanca takıyorsun buna.
Kopmaz mı yani?
Yok. Bu kopuyor.
Silikon ya.
Bu saldırgan balık bunu kuyruğunu falan koparıyor.
Ha.
Tabii.
O yeşiller güzelmiş. Şu an burada da var yeşil.
Ama en azından bir on, on defa falan kullanabiliyorsun bir tanesini.
Değil mi?
Tabii.
Aynen öyle. Şöyle. Tanesi beş lira. Şöyle beş lira bir tane farklı renk alalım. Yeşiller güzel ya. Diğerleri güzel değil.
Hangileri? Şunlar mı?
Senin ya abla güzel. Şunun kafası yok.
Değil mi?
Bu neymiş? Bunlar yok. Başka altta ne bu ne? Bu şöylelere var.
Bunlardan aldım ya. Denizde attım. Pek bir işe yaramadı.
Yaramadı mı?
He.
He. Nerede atıyorsun abi? Be Bey şey değil mi?
Ben şeydeyim.
Beykoz'da mı?
E, Yalova'da attım da.
Yalova'da.
Aha.
Ha.
Spin kamışı var bende de spin attım bayağı.
He.
Ama çok bir işe yaramadı.
Şunlar nasıl abi? Küçükler orada da vardı.
Bunları bunlar levrek için işte.
Le Levreye atılıyor.
Levreye atılıyor bunlar. Aha evet. Zargana yavrusu bunlar. Şu an tam mevsim onlar.
Değil mi?
Evet. Bak burada çeşitleri var. Değişik renkleri.
Aynen gördüm onları. Onları alacaksın.
Bunlara ne kadar veriyorsun abi?
beş liraya da galiba üzerinde abi. Bunlar beş liraya.
Hmm, evet. beş lira mı?
Aynen.
Ha, evet. Aslında bunlar da çok iyi bir şey ha. Arasan bulamazsın doğru düzgün bir yerde.
Tabii ben alacağım şimdi mesela. Ama o elindekiler daha büyük. Şuradaki aldım daha büyüktü. Ha şu muydu? Bu daha daha büyük. Değil mi abi?
Ha, o daha büyük aynen.
Bu daha güzel.
Aha evet.
Bir tane şunu alayım. Bir de şu kanca demirlerden istemişti. Bunlar ne kadar abi? Bunlar üç lira. Şöyle değil de şöyle alayım. Şöyle her ağırlıktan birer tane aldım. Daha başka ağırlık var mı? Yok. Da şu ikisi aynı mı? yedi buçuk beş yani, yani yetmiş beş elli yirmi beş. Başka bir de otuz var. Şu abi bakıyor abla. Aynen. Bunlar ne abi peki?
Onlar fır döndü.
Nasıl bir şey bu? Güzel bir şey mi?
Şimdi olta şeyle iğneyle eee, şey arasına takıyorsun.
Kanca mı?
Yani dolaşmaması için.
He.
İğne ile makineden gelen arası var ya.
Hı hı.
Bu döndüğü için e, iğne karışmıyor fazla sağa sola. Bur dolaşmıyor yani. Bunu araya takıyorlar.
Allah Allah. Şu ikisini de aldım.
Şöyle göstereyim. Başka. Geçen hafta şundan aldım abi. Güzel bir şey sandım ama nasıl bir şey bilmiyorum yani, hiç kullanmadım. İğneleri biraz büyük.
Evet. Ya bunları şey böyle balık takıyorlar bunlara.
Büyük balık için şöyle. Şöyle.
Bu sazan ama galiba.
He.
Bu sazan.
Abi Allah ben çok bildiğim şey değil.
Boncuklu ya.
Hı hı.
<coughs> Tatlı suda sazana kullanıyorlar bunları.
Anladım. Geçen hafta almıştım ondan. on lira mı ne diyordu? Geç abi. Şunlardan al diyor. Şu pembeden alayım bir tane. Bir tane şu maviden alayım. Başka başka. Mantıklı. Ver abi. He, bunlar da kancalar. Bunlar da oltaların o aralarına atılan, buradan misten geçiyor ya. O parçalar. Her boyutta var burada içinde. Şurada. Şöyle göstereyim. Şöyle. Her boyutta var. Öyle zil var. Şurada ne var ama anlamadım ama. Güzel bir şey değil bence. Geçeyim mi ben sana zahmet ya? Oraya geçeyim mi? Sağa geçmişim. Böyle motor. Gayet iyi ama kırılmış. Burada kupla, bunlar bizim alakası değil. Abi aldım ama abarttım biraz ama bakalım neler var içinde. beş on on beş yirmi üç tane orada var. dokuz yirmi dokuz
otuz otuz.
otuz dört.
Beğendin ha. otuz lira.
Bunu aldım.
Al yirmi beş olsun sana.
Neyse kırk liralık bir şey var ama bakacağız. İsmi sattı ya. Bak abi say sen.
Biraz ucuz say abi ya. Çok fazla sayma. Sen bilirsin işini.
yirmi beş, otuz, otuz beş,
Arasından bir tanesi de hediyen olsun yani.
kırk, kırk dokuz lira.
Kaç?
kırk dokuz.
kırk dokuz.
dokuz. Yes. Bak istersen bir daha sayalım.
Allah Allah. Yo say, sıkıntı yok, doğru saymışsındır da ben o kadar çok şey almış mıyım ya?
beş, on, on beş, on beş, yirmi, şu on beş.
Hı hı. Şu da beş. Hı hı. He, değil mi? O on beş.
Bu e, ne biliyor musun bu?
Doğru doğru.
Şu şeydir, ipektir, orijinal ipektir. Bu zargana için bu. Zargana balığı için.
Büyük balık ha.
Yılan balığı gibi oluyor ya zargana.
Hı hı.
O geliyor buna ısırdığı zaman takılıyor dişleri.
Bırakamıyor. Bırakamıyor.
Çıkamıyor, kurtulamıyor.
Tamam.
Üç tane de kurşun. Şimdi bak on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk dokuz.
Tamam. Bana kaç olur?
kırk, kırk dokuz. beş versin.
kırk dedi, kırk iyi dedin sanki ya. kırk dedin iyi dedin.
Bu o kadar şey yapmıyor ya.
Ya, geçen hafta aldım, hafta da olta alacağım bak ha. kırk dedin iyi dedin.
Dur.
Allah söyletti kırk dedi. Sen vallahi hepsini kırka ver.
Dur bakalım. Bir, bir daha hesap edeyim. Dur bir.
<laughs>
on, yirmi, otuz. Tamam ver. Versin.
kırk liraya aldım. Sen daha değişik malzeme getirmiyor musun abi ya? La geçen hafta değişik haftaki malzeme.
Gelir gelir gelir.
Geçen haftaki malzeme çünkü.
Buyur abi. Yok abi be.
kırk liraya aldık hepsini.
Bereket versin.
Eyvallah.
otuz otuz. Beğendiğini al.
Sen kaçta geliyorsun buraya abi?
Dörtte geliyorum sana.
Dörtte. Sabah dörtte geldim çünkü o yüzden oltalara bakacağım.
Tamam abi.
Eyvallah abi.